Tarihte bugün 27 Ekim. 27 Ekim 1449 Uluğ Bey hayatını kaybetti. Timur İmparatorluğu'nun 4. sultanı, ünlü Türk matematikçi ve gökbilimci Uluğ Bey hayatını kaybetti. Bilge bir padişah olan Uluğ Bey, saltanat yıllarında matematik ve astronomi ile yakından ilgilendi. Savaştan çok bilime olan ilgisiyle öteki padişahlardan ayrılan Uluğ Bey, hükümdarlığı döneminde bütün ünlü bilginlerini sarayında topladı, onlarla bilimsel tartışmalar yaptı, inceleme yapmaları için Çin'e kadar heyetler gönderdi. Uluğ Bey'in Zici Ulugi cetveli, öteki adıyla Gürgani takvimi, devrin bilimsel esaslarına dayanan en önemli takvimdir. Uluğ Bey, kendisine baş kaldıran oğlu Abdüllatif Mirza'yı yenilgiye uğrattı ve onu affetti. Ancak oğlunun ikinci darbe girişiminde hazırlıksız yakalanarak kendi oğlu tarafından ölüme mahkum edildi. 27 Ekim 1924 Özbekistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti. Özbekistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti, Sovyetler Birliği'nde kuruldu ve Sovyetleri oluşturan 15 sosyalist cumhuriyetten biri oldu. 16. yüzyıldan itibaren Rusya'nın Orta Asya, Kafkasya ve Sibirya'da yaşayan Türk halkları üzerindeki baskısının artmasıyla 1917 yılında gerçekleşen Sovyet devriminin ardından bölgede Özbeklerin ve öteki Müslümanların söz sahibi olmadığı Sovyet egemenliğinde bir yönetim kuruldu. Burada yaşayan toplulukların birçoğu zamanla Rusya Federatif Sovyet Cumhuriyeti'ne bağlı olmak kaydıyla Rus egemenliğine girdi. 27 Ekim 1938 Naylon icat edildi. Wallace Hume Carothers önderliğindeki bir grup kimyager, sentetik bir malzeme olan naylonu icat etti. Üretimi yapılmaya başlandığında çok pahalı olan naylon, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra bir Amerikan şirketinin paraşüt yerine naylon üretimine dönmesiyle ucuzladı ve bütün dünyada günlük hayatın birçok alanında kullanılan bir malzeme haline geldi. Naylon maddesinin dünyaya yayılması ve tanınması 1940 yılında naylon çorabın üretilmeye başlanmasıyla gerçekleşti. 27 Ekim 1991 Türkmenistan bağımsızlığını ilan etti.
Sovyetler Birliği'nin dağılmaya başlaması ve birçok ülkenin birlikten ayrılmasıyla Türkmenistan'da bağımsızlık ilanının halk oylamasına sunulması kararlaştırıldı. Türkmen halkının %94.5'inin bağımsızlık yönünde oy kullandığı referandumdan bir gün sonra 27 Ekim 1991 tarihinde Türkmenistan, Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını resmen ilan etti. Saparmurat Niyazov, Türkmenistan'ın ilk devlet başkanı oldu. Türkmenistan devlet yetkilileri bağımsızlığın ilanı için Türkmenistan'ın Rusya tarafından işgal edildiği 27 Ekim gününü belirledi.